Arkadaşlar, Küpçü Fiko kanalına hoş geldiniz. Bugün en son beş çarpı beş küp çözüyorum videosu çekmiştim. Bugün ise anlatarak birinci bölümü çekeceğim. Öncelikle iyice karıştırıyorum. Burada e, bazı algoritmalar çıkmayabilir. Onları shorts olarak kanalımda yayınlayacağım. Bu, bu şekilde videolarımı ve short videolarımı izleyenler beş çarpı beş küpü rahatlıkla çözecek. Öncelikle karıştırıyoruz. Şöyle. Böyle böyle karıştıralım. Evet arkadaşlar, küp iyice karıştırdım. Şimdi küpü çözmeye başlıyoruz. Öncelikle şu orta kısmını yapmamız lazım. Şu orta çizgiyi. Şimdi şunun ilk önce bunu böyle kaldırırsak geldi ama sizde olmazsa diyelim şöyle biraz daha ayırırsak da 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 diyelim şöyle de yapabilirsiniz. Her türlü bunu böyle çevire çevire de yapabilirsiniz. Böyle de olur. Şimdi bu kısımlar kaldı. Bu kısımları da yapacağız. Nasıl? Şurada bir tane orta kısım bulacağız. İlk şu kısmı yapalım. Şimdi şu kısma bir tane köşe eklememiz lazım. Şunu şöyle getirip şöyle çekersek hem orta bozulmadı hem de bu böyle geldi. Şimdi bunu şöyle yana çekebiliriz. Çünkü daha hiçbir şey yapmadık. Bunu böyle çevirip e, şunu da şöyle yaparsak, şunu şöyle getirirsek bunu böyle çekince böyle ilk çizgiyi yaparız. Şimdi bunu böyle getirir. Hiçbir şey olmadığı için şöyle getirip git dön gel de yapabiliriz veya yapmayabiliriz. Şimdi bu kısmı yapmamız lazım. Bunun için şunu ayırmamız lazım. Şimdi bu, bu kısım burada. Bunu yapmak için şunu şöyle etrafında yapmamız lazım. Şunu kaldırabiliriz ama bunu kaldıramayız. Bunu kaldırabilmek için şöyle getirip şunu şöyle getirirsek altını boş bırakmış olur ve kaldırınca bozulmaz. Bunu şu şekilde getirip ilk beyaz kısmını yaptık. Şu sarı kısmı da yapıp diğer orta kısımlarını diğer videolarımda videona çıkaracağım. Şimdi şöyle bu sefer bunun ortasını yapacağız. Ama bunu da kaldırırsak beyaz bozulur. Bunun bir yolu Var. Şunu şöyle kaldırıp git dön gel yapmak. Hem beyaz bozulmadı hem de bunun ortası tamamlandı. Şimdi şu kenar kısımlarını yapacağız. Önce şunu şöyle getirirsek hiçbir şey bozulmadan bunu böyle getir yapabilmiş oluruz. Şimdi bunu buradan çıkarmamız lazım. Çünkü bunu bir tane köşe parçasına ihtiyacı var. Bu burada varmış. İstersek bunu da çıkarıp böyle takabiliriz. Şunu şöyle. Şimdi bu burada, bu burada. Bunu şöyle taşırsak bu bozulmaz. Bir daha taşırsak olur. Şimdi bunu yapmak için diğerinde yaptığımız gibi git, dön, gel yaparak yapabiliriz. Şimdi bir tane kaldı. Onu yapabilmek için şunu şöyle getirebiliriz. Bunu indirmemiz lazım şimdi bunu yapabilmek için. Bunu nasıl indiririz? Şöyle çekip şunu böyle yapıp böyle indirirsek beyaz bozulmaz. Sarıda zaten iki yapmıştık, o da bozulmadı. Bunlar var. Bunları da birbiriyle birleştirmemiz lazım. Önce bunu bu kısımdan çıkarmamız lazım. Çünkü yap, rahat yapabilmek için. Şunları şöyle yapıp böyle getirtirsek bu olur. Şimdi bunu direkt kaldırıp git dön gel yaparsak yine bu bozulur, bu bozulmaz. Ama bunu şu şekil getirip şöyle git dön gel yaparsak hem sarı hem beyaz çözülmüş olur. Diğerlerini öbür videolarımda anlatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.